Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tane tane kayısı reçeli yapacağız. Haydi gelin hemen tarifimize geçelim. Öncelikle yıkamış olduğum kayısıları bu şekilde çekirdeklerine ayırıyorum. Çekirdeklerini ayıklamış olduğum kayısıları her bir parçayı ikiye, üçe veya dörde böldüm. Aralarda çok ufak olanları bölmeden de tencereme aldım. Siz dilediğiniz gibi ister hiç kesmeden isterseniz de kare kare olacak şekilde yapabilirsiniz. Ve kayısıları doğradım bu şekilde. Benim kayısılarım yaklaşık üç kiloya yakındı. Birebir şeker kullanmadım çünkü kayısılarım oldukça tatlıydı. bir kilo yedi yüz gram kadar toz şeker kullandım. Kayısıları tencereme aldıktan sonra üzerine biraz şeker, biraz da kayısı koydum. Kat kat olacak şekilde. Ve tencereme sığmadığı için kalanları da farklı tencereye aldım. Bu şekilde hazırladıktan sonra bir gece buzdolabında bekletiyorum. Ve bir gece sonrasında gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde suyunu saldı. Hiçbir su ilavesi yapmadan ocağıma bu şekilde alıyorum. Diğer tenceredeki kayısılarımı da ocağıma alıyorum. Kısık ateşte yavaş yavaş pişmeye bırakıyorum. Kaynamaya başlayan reçelimi çok fazla karıştırmadan dışarıdan içeriye olacak şekilde yavaş yavaş karıştırıyorum. Bu aşamada dikkat etmemiz gerekenlerden birisi de tencerenin kenarlarında şeker tanesi kalmaması. Çünkü bu şekerler reçelimizin şekerlenmesine neden olabilir. Reçelimin köpüğünün azalması için bir çay kaşığı kadar tereyağı ekliyorum.
Reçelin olan köpüğünü topluyorum. Reçelim kaynamaya devam ediyor. Yine aynı şekilde çok fazla karıştırmadan dışarıdan içeriye olacak şekilde karıştırıyorum. Reçelimi ben yaklaşık kırk dakika kadar kaynattım. Kıvam kontrolü için bir tabağa birkaç kaşık koyarak buzdolabının dondurucu kısmına alıyorum. üç dört dakika beklettikten sonra koyuluğunu kontrol edeceğim. Ve reçelimin kontrolünü yapıyorum. Kıvamı gayet iyi. Siz dilerseniz biraz daha koyu yapabilirsiniz. Bu kıvam benim için idealdir. Reçelimi indirmeden on dakika kadar önce bir çay kaşığı kadar limon tuzu ilave ediyorum. Siz dilerseniz bir dilim limon da sıkabilirsiniz. Bu arada kavanoz kapaklarımı su dolu kaseye alıyorum. Atmaması için sıcak olması gerekiyor. Reçelim pişti. Sıcak sıcak olacak şekilde kavanozlarıma koyuyorum. Kapaklarını sıkıca kapatıyorum ve kenara alıyorum. Benim bu şekilde beş tane yarım kiloluk ve ufak bir kavanoz reçelim çıktı bu ölçülerle. Ve tane tane kayısı reçelim hazır. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın.